Abimiz, eskici mezattayım Sami Şan abimiz Şan Antika olarak, Coşkun Dinçer abimiz Ayzen Antika olarak, Abdullah Bayram abimiz Çağrı Güneş Antika olarak, Baki Ayçiçek abimiz Ayçiçek Antik olarak, Vedat Duman, Duman Antik, Selim Arı, Selim Antik, Ahmet Haybatöz Karatay Antik olarak, Yusuf Keleş abimiz Nostalji Antika Evi olarak, Ramazan Aktan abimiz de Deli Çavuş Antik olarak hepsi hoş geldi, şeref verdi efendim. Ayaklarına sağlık diyoruz ve ilk bizde misafirlere öncelik verilir. Misafirlerimiz yani Sami Şan abimiz ilk mezatımızı başlatacak inşallah. Hayırlara vesile olsun. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sesim geliyor mu arkadaşlar? O zaman biraz hızlı konuşayım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Karaman'da böyle bir organizasyona bize dahil ettiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Biz Konya'da bu işi yapıyoruz ama Karaman'da böyle bir organizasyonun yapılması, burada içimizde bulunan arkadaşlar, Ahmet amcam olsun, Mücahit olsun, Osman abim, Kamil abim, pazarın kurulmasında Samet abim, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon oldu. İnşallah ilk mezatı da bugün gerçekleştireceğiz. Hepinizin ayağına sağlık katıldığınız için. Konya'daki mezatlara, pazarlara gelen arkadaşlar var ama ilk katılanlar için bir açıklama yapayım. Herkes beğendiği ürüne pay verebilir. Alandan satandan %10 komisyon alınıyor. Açılışı serbest olan ürünlerde iade yoktur. Haliyle açılan ürünlerde iade yoktur. Onun dışında satılan ürünlerde söylenenin dışında bir şey çıkarsa iade edebilirsiniz. İlk ürünümüzle başlayalım. Eskilerden şöyle kefeli bir terazi. Evet benim abi. Arkadaşlar 50 liradan açıyorum. Var mı 50 lirası? 50 geldi, 60 var mı? 60 geldi, 70 var mı? Yakından görmek isteyen varsa bakabilir. 70 geldi, 80 var mı? 80 geldi, 90 var mı? 90 lira yoksa 80 lira. 90 geldi, 90 üzeri pay var mı? 100 geldi. 110 geldi. 120 geldi. 130 geldi. 140 geldi. 140, 150 geldi. 160 geldi. 200. 200 geldi. 200 üzeri 210 geldi. 210 üzeri pay yoksa 210 liraya. 250 geldi. 250 üzeri pay yoksa 250 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Abi bir isim söyleyelim. Soner Yıldırım. Soner Yıldırım. Soner Yıldırım. Abi çıkışta. Soner Yıldırım. Arkadaşlar iki tane Alman gümüşü tabir ettiğimiz şekerlik tertemiz kullanıma uygun. İkisini birden açtım 50 liradan.
100 lira.
100 geldi. 150. 150 geldi.
200.
200 geldi. 200 üzeri pey yoksa 210 geldi.
210. 220.
220 geldi. 220 üzeri pey yoksa 220 liraya satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Hayırlı olsun.
Abi hayırlı olsun.
Ekrem Özgün. Abi isim soy Ekrem Özgün abi. Ekrem Özgün. Ekrem Özgün. Anam. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar eski filmli fotoğraf makinesi iki tane, birisi sıfır kutusunda. İkisini birlikte açtım 50 liradan. Var mı 50 liramız? İkisine birden 50 liramız var mı? 50 liramız yoksa çekiyorum. 50 geldi. 60 liramız var mı? 60 yoksa 50 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun abi. Abdullah abi. Oradan bir ürün verir misin bana?
60 lira mı?
50 abi. Arkadaşlar yine eskilerden bir fişek çıkartma aparatı metaldi. Eksiği kırığı yok. Açtım 50 liradan. Var mı 50 liramız? 50 geldi, 60 var mı? 50 geldi, 60 var mı?
Fişek doldurma makinesi abi.
60 yoksa 50 liraya. Satıyorum. 60 geldi. 60, 70 geldi. 70 üzeri pey yoksa 70 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Ahmet soy isim ne abi?
Tanrı verdi abi.
Arkadaşlar saymadım ama içerisinde 125 tane olduğu söylendi. Yani ikisi 250 tane. Eski bilyalar, misketler açtım 50 liradan ikisini birlikte. İkisi birden. Benim.
Ahmet 70 lira mı kaldı?
İkisine birden 50 lira var mı arkadaşlar? 50 geldi. 60. 60 geldi. 100 geldi. 100 üzeri P yoksa 100 liraya. 110 geldi. 120 geldi. 120 üzeri P yoksa 120 liraya. 130 geldi.
Benim arabadan çantam.
130 üzeri P yoksa 130 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Hikmet Karagöz'ün.
Abi hayırlı olsun.
Hikmet Karagöz. Arkadaşlar bir tane pirinç havan. Pirinçtir, eski malzeme. Şu yenidir. Kırığı çatlağı yok. Açtım 50 liradan.
60 lira.
60 geldi, 100 geldi.
150.
150 geldi. 60. 160 geldi. 160 üzeri pey yoksa 160 liraya satıyorum. Satıyorum, 170 geldi. 170 üzeri pey yoksa 170 liraya satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun abi. Eski İş Bankası kumbarası metal, anahtarı üzerinde, eksiği yok, çalışır vaziyette. 50 liradan açtım. 50 geldi. 60 geldi.
70.
70 geldi.
Bedava fazlasıyla.
70 üzeri pey yoksa 70 liraya satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Karagöz.
Abi hayırlı olsun. Arkadaşlar eskilerden yine bir kahve değirmeni, kolu içinde. Şu şekilde kullanılabiliyor. Var mı 50 lirası?
Var 50 lira.
50 geldi. 60 var mı? 60 geldi. 60 üzeri pey 70 geldi. 100 geldi. 100 üzeri pey yoksa 100 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar dekorluk Antep işi, üzeri pirinç ve sedef işlemeli bir adet kılıç. İçi şöyle, içinde de motifleri var. Ama daha çok dışında işçiliği var. Ahşap üzerinde şu beyaz olanlar sedef, kenarındaki sarılar pirinç çakmadır. 400-500 liraya satılan bir ürün 50 liradan açtım. Bugüne özel.
200.
200 geldi.
250.
250 geldi.
300.
300 geldi. 300 üzeri pey yoksa 300 liraya. 310 geldi. Öbürünü de getirsene. 310 üzeri pey yoksa 310 liraya. Satıyorum. 350 geldi. 350 üzeri pey yoksa 350 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Muhammed Dündar.
Hayırlı olsun.
Aynısından bir tane daha açtım 50 liradan. 100 geldi.
150.
150 geldi.
200.
200 geldi.
300.
300 geldi. 350 geldi. Pardon. 320 geldi. 320 üzeri pey yoksa 320 liraya. Satıyorum. 330. 330 geldi. 340 geldi. 340 üzeri pey yoksa 340 liraya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Abi hayırlı olsun. Arkadaşlar satıcı arkadaşları kurayla çekiyoruz. Herkes sırayla satacak. Şöyle sıradan çek. Bir tane çek abi.
Kimin abi?
Onları bana getir dayı.
Onar parça alıyoruz ya abi. Tur dönünce bir daha çıkar.
Oku abi.
Kim abi isim? Osman Karaca.
Osman Karaca.
Osman Karaca gel.
Ver onu abi.
Selim abi. Şunlara 1 2 diye yaz.
Coşkun Dinçer.